Ekrem Bey ile Ümit Bey bir araya gelmiş mi? Böyle bir dedikodu yayılmış.
Evet, görüştüler diye.
Galiba birileri görmüş. Belki de o CHP Grup Başkan Vekili falan da gördü. Geldiniz mi? Geldiyseniz
Hayır,
Görüştünüz mü?
söylersiniz zaten.
hayır, hayır. Hayır. Yani Ekrem İmamoğlu'yla ben en son bakın nerelerle karşılaştım biliyor musunuz?
Bodrum'da.
Çok açık. Habertürk'ün stüdyosundan ben programdan çıkarken o giriyordu.
Ne zaman?
Ne kadar zaman önceydi?
Bir hafta önce.
Ha, ne bir hafta önce, 1,5-2 yıl önce falan.
Bodrum'da karşılaşmadım.
O kadar eski.
Hayır, bir defa karşılaştım ben Ekrem İmamoğlu'yla. Onun dışında hiç karşılaşmadım. O da İstanbul'da Habertürk stüdyolarında.
Evet, o zaman bu herhalde yanlış görmüş de olabilirler ya da iddia statüsünde olabilir, yalan
Yalan yani.
İddia.
Yalan.
olabilir.
Hayır bakın ben bir şey olursa Türk toplumunda şeffaf yapıyoruz biz siyaset.
Evet.
Yani Ekrem İmamoğlu'yla görüşürüm. Neden? İşte telefonla evet Erzurum'daki şeyden sonra saldırıdan sonra geçmiş olsun diye aradım.
Telefonla görüştünüz mü? Seçim sürecinde.
Seçim sürecinde.
Hı hı.
Ama bunun dışında görüşmedik. Ama görüşür müyüm? Görüşebilirim.
Siyaseten de görüşebilirsiniz.
İstanbul'un belediye başkanı. Ha görüşmek ister miyim? Hayır, böyle bir isteğim yok.
Evet.
Gerekirse.
Evet.